Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzun içeriğinde sizlerle beraber yine kripto paralarda günün öne çıkan haberlerini ve teknik grafiklerini inceleyeceğiz. Amerika tarafından Binance ve Digital Currency gruba yönelik enteresan operasyonlar önümüzdeki süreçlerde gelebilir. Bunlarla ilgili haberlerimiz var. Yine Mastercard ve Matic ile alakalı bir haberimiz var arkadaşlar. Ripple davası ile ilgili bazı söylemler var. Bunlara bakacağız ve Fransa tarafından Merkez Bankası ve regülasyon hareketleriyle ilgili düşünceler ortaya çıkmış vaziyette. Bu haberleri değerlendireceğiz. Sonrasında Matic, Bitcoin, XRP ve Ethereum'un grafikleriyle videomuzu sonlandıracağız. İsterseniz hızlı bir şekilde geçelim videomuzun içeriğine. Biliyorsunuz son zamanlarda kullanmış olduğum, işlem yapmış olduğum platform Quantfury platformu arkadaşlar. Bu platformla ilgili özelden çok fazla mesaj geliyor. Bu bakımdan sizlere de bazı bilgileri tekrar etmek durumundayım. Arkadaşlar öncelikle tekrar ediyorum. Bu platform içerisinde yapmış olduğunuz bütün işlemlerde sıfır komisyon ödüyorsunuz. Yani herhangi bir komisyon ve borçlanma bedeli olmuyor. Diğer borsa ve broker platformlarında yapmış olduğunuz işlem başına işlem ücreti ödediğinizi hatırlatmak isterim arkadaşlar. Burada günlük yapmış olduğunuz işlemleri aylığa, yıllığa vurmuş olduğunuz zaman ciddi seviyelere ulaşıyor. Bu bakımdan işlem ücretleri bakımından oldukça efektif bir platform olduğunu söylemeliyim. Bunların haricinde arkadaşlar vadeliler, forex, ETF'ler, hisseler, kriptolar gibi 1500-2000'e yakın çift işlem çifti üzerinde işlem yapabiliyorsunuz sıfır komisyon ile. Burada vadeliler kısmında özellikle baktığınız zaman gümüş, platin, bakır, altın gibi, petrol gibi, doğalgaz gibi işlem çiftlerinde dolar bazlı olarak işlem yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar çok önemli. Birebir işlem gücünü kullanarak ister spot tarzında bir işlem yapabilirsiniz. Spot alım satım veya işlem gücünüzü artırarak marjin işlemlerde yapabileceğinizi söylemem gerekiyor. Yine forex çiftlerine baktığınız zaman oldukça fazla bir ürün sepeti bulunduğunu burada söylememiz mümkün. Sonrasında ETF'ler yani fonlarla alakalı işlem yapmak isteyen arkadaşlarımız varsa burada hem spot bazlı olarak hem de marjin bazlı olarak ETF'ler ile sıfır işlem ücreti ödeyerek işlem yapabildiklerini söyleyebilirim. Bunların haricinde yine hisseler arkadaşlar. Amerika bazlı, Avrupa bazlı hisselerle beraber işlem yapabildiğinizi söylememiz mümkün. Bunların haricinde tabii ki kripto paralarla da aynı şekilde hem spot bazlı olarak hem de marjin bazlı olarak işlemler yapabiliyorsunuz. Bu kabiliyetlerden kaynaklı Quantfury platformu içerisinde işlem yapıyorum. Bunların haricinde arkadaşlar tabii söylemiş olduğum gibi daha önceden de Bu platforma Ahmet kodu ile kayıt olduğunuz zaman hem sizlere hem de bana 250 dolara kadar buradaki hisselerden veya kripto paralardan ödül verdiklerini de söylememiz mümkün. Eğer siz de güvenli, hızlı ve işlem ücreti ödemeden bir platform içerisinde işlem yapmak istiyorsanız Quantfury platformuna sizleri de bekliyorum arkadaşlar. Haberlerle devam edecek olursak özellikle ABD tarafından Binance borsasına yönelik bir araştırma, soruşturma, bir kıskaç durumu söz konusu şu an içerisinde. Tabii ki çok öncesine, yıllar öncesine dayanan bir kara para aklamayla alakalı zaten soruşturması bulunuyordu Amerika tarafının Binance tarafına. Son günlerde yaşanan bu söylentilerden kaynaklı da yine Binance tarafına doğru bir bakış açısını çevirmiş durumda ABD savcıları ve aynı şekilde Binance'ı araştırıyorlar. Kara para aklama ve özellikle ABD merkezli hedge fonlarıyla arasındaki ilişkileri araştırdığını söylememiz gerekiyor. Bu da yine kripto paralara, Bitcoin'e bir korku salmaya yetebilecek potansiyel taşıyor. Bunu cebimizin bir kenarına koymamız gerekir. Bir diğer konu Amerikan Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu yani SEC, meşhur SEC, Ripple'la davası olan SEC arkadaşlar. Digital Currency Group, bu grup ve Genesis. Özellikle Genesis'in de alt grubu olan Gemini borsasında son zamanlarda bir mektuplaşma hem kullanıcılarına hem Digital Currency Group'un CEO'suna yönelik mektuplaşma durumları son zamanlarda çok meşhur oldu bildiğiniz gibi arkadaşlar. Ve burada kullanıcıları mağdur ediyor mu etmiyor mu gibisinden bir araştırma, soruşturma içerisine girmiş olduğunu görüyoruz. SEC'in yani Amerikan Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'nun arkadaşlar. Burada sizlere çok fazla uyarılarda bulundum. Genesis'in çöküş ihtimalinin çok yüksek olduğunu ve ardından Digital Currency Group ve Digital Currency Group'la beraber de Grayscale'e kadar ulaşabilme ihtimalinin olduğunu söylemiştik. Bu iflas zincirinin arkadaşlar ve SEC'in Amerika tarafında bu iflas zincirine yönelik baltalar, daha doğrusu bu zinciri koparmaya yönelik işlemler yapabilme potansiyelinin de ortaya çıkmış olduğunu bu haberle beraber görüyoruz. Yani yeni diplere hazırlıklı olmakta fayda olabileceğinin uyarısını buradan yapmak istiyorum. Umarım tabii ki gerçekleşmez fakat genel gidişat, haberler bunları gösteriyor, durumları söz konusu arkadaşlar. Evet, videomuzun güzel haberi arkadaşlar Mastercard tarafından geliyor. Bildiğiniz gibi son zamanlarda Mastercard blockchain teknolojileri, Web 3.0, Metaverse gibi programlara adım atıyor. Son olarak Müzisyen Web 3.0 programı adı altında bir program ortaya çıkardı. Burada müzisyenlere yönelik bazı adımlar atılacak arkadaşlar. Başlık olarak onu söylemiş olalım. Ve bu program içerisinde ağ olarak Matic Polygon ağını kullanacaklarını açıklamış vaziyetteler.
Bu da özellikle son zamanlarda popülaritesi artan Matic Polygon'un ilerleyen dönemlerde özellikle bir boğa döngüsü içerisine girersek çok daha ciddi yerlere gelebileceğini bizlere gösteriyor. Özellikle Mastercard'la olan entegrasyonlarını gördüğümüz zaman sepetlerin içerisinde olgunlaşmayı bekleyen bir meyve gibi durabilme potansiyelini taşıyor adeta Matic Polygon arkadaşlar. Bunu da buradan söylemiş olalım. Özellikle Top 3, Top 4'ün şimdiden hazır olması gerektiğini Matic için söylememiz mümkün gibi gözüküyor arkadaşlar. Umarım ellerinde bulunduranlar bunları değerlendirebilir. Tabii ki herkesin kendi kararı. Gidişat onu gösteriyor. Umarım Matic'in başına saçma sapan olaylar gelmez ve büyümesini, ekosistemin bu şekilde ilerlemesini hep beraber görebiliriz. Evet, dönüyoruz Ripple SEC davasına arkadaşlar. Avukat John Deaton'ın yapmış olduğu açıklamalar söz konusu. Son zamanlarda özellikle 7 Ocak, yani bir gün öncesinde yapmış olduğu bazı açıklamalar var. Bu açıklamalar aslında bizim geçmişten beri söylemiş olduğumuz sözleri teyit eder nitelikte. Özellikle özet olarak şunu söylüyor. Ripple SEC davasının sonucu bütün altcoin'leri etkileme potansiyeline sahiptir diye net bir cümle konuşmuş vaziyette. Bizler de zaten bunları sürekli dile getiriyoruz arkadaşlar. Çünkü burada olası Ripple SEC davasının SEC tarafının kazanması söz konusu olursa altcoin'lere, Bitcoin'e ciddi derecede baskı altına alma durumu söz konusu olacaktır SEC tarafının arkadaşlar. Onun haricinde SEC'in kaybetmesi durumu söz konusu olursa da altcoin'lerin, Bitcoin'in elinin daha da güçlenmesi, Amerika bazlı olarak daha da rahatlaması anlamını taşıyacak. John Deaton da aynı şekilde bunları söylemiş vaziyette. Bunun haricinde Çin tarafından bir Çin'le alakalı daha doğrusu spekülasyon ortaya atılmış vaziyette. Çin'in ABD'yi Ripple vasıtasıyla durdurmaya çalışıyor olduğunu söylüyorlar arkadaşlar. Yani bu Ripple SEC davasında SEC tarafını destekler nitelikte çözümlerin, adımların olduğunu dile getirmiş vaziyette bu haber arkadaşlar ve özellikle Ripple teknolojisi, bu bankacılık sektörüyle alakalı yapmış olduğu adımlar vesaire ABD'yi kat kat ileri taşıyabilme potansiyeline sahip Çin'in bakış açısına göre. Bu sebepten kaynaklı da Ripple'ın, XRP'nin önünü bir şekilde kesmek istiyor Çin tarafı. Bu bakımdan da SEC tarafını bir şekilde destekliyor çözümü ortaya çıkarmış Çin tarafı bu habere göre arkadaşlar. Baktığınız zaman aslında ortalıkta dolaşan bu Ripple işte dünya parası olacak vesaire adımlarını destekler nitelikte bir haber olmuş. Fakat bu konuyla alakalı aslında çok büyük bir durum. Yani Çin'in sadece Ripple tarafına yönelik böyle düşüncesi olması Ripple'ı öyle yerlere getirir ki eğer böyle bir şey söz konusu ise. Fakat şu an bir spekülasyondan, bir söylentiden ibaret olduğunu da hatırlatmak isterim şimdilik. Dönüyoruz Fransa tarafına. Fransa Merkez Bankası Başkanı'nın kripto paralar ile ilgili Regülasyonların, lisanslamaların, zorunlu lisanslamaların bir an önce yapılması gerektiği ile ilgili çağrıda bulunuyor olduğunu görmekteyiz. Yine önceki videolarımda anlatmış olduğum 2023 yılı regülasyon yılı olabilecektir sözlerini destekler nitelikte bir haber bu arkadaşlar. 2023 yılı içerisinde sadece Fransa'da değil Avrupa, Amerika bazlı olarak ve Asya tarafında özellikle sürekli regülasyon haberleri duyacağız. Bu regülasyonlarla beraber kriptolarda temel oluşturacağız. Tabii ki ilk aylarda sonlara doğru da olsa bir fiyat artışı görmesek de bu regülasyonlar önümüzdeki yıllarda ciddi fiyat artışlarını destekler nitelikte olacaktır. Özellikle stable coinlerle yapılacak regülasyonların, bunu daha önceden de detaylı anlatmıştım ve Fransa'dan da Fransa Merkez Bankası'ndan da görmüş olduğunuz gibi bu regülasyonları bir an önce yapılması çağrısı söz konusu. Şimdi geçiyorum Bitcoin'in teknik grafiğine. Teknik olarak saatlikte Bitcoin'in şu an için 16.960 ila 17.000 dolar seviyelerindeki bir direnç bölgesinde bulunduğunu söyleyebiliriz. Buranın bir üst direnci yukarıda bulunan 17.150 dolar bantlarında bulunuyor. Güzel bullish bir görüntüsü son dönemlerde söz konusu arkadaşlar Bitcoin'in, bunu söylemek isterim. Şurada özellikle bir trend oluşumu söz konusu. Bu trendin de 16.800'lerin altına kırmadığı müddetçe yukarıya doğru gidebileceğini bizlere söyler nitelikte. Yatayda da desteklerimiz var. 16.870 dolar bantları yatayda yakın bir destektir. Trend desteğimiz ise 16.770 dolar bantları olarak gözüküyor. Buranın kırılımı fiyatı muhtemelen 16.480'lere kadar indirir. Sonrasında da ana destek bölgemiz 16.250 dolar bantları olarak Bitcoin'de şimdilik karşımıza çıkıyor. Genel olarak yine aynı şekilde akümülasyon bölgesindeyiz. Herhangi bir değişiklik Bitcoin için yok. Ethereum'a baktığımız zaman biraz daha sert, biraz daha agresif mumlarla yukarıya doğru gidiyor olduğunu söyleyebiliriz. Yatayda bir desteğimiz 1255 dolar bantlarında bulunuyor. Buranın üzerinde direnç olarak 1280 dolar bantlarımız var. Bu bölge geçilirse yukarıda bulunan 1310 ve sonrasında 1350 dolar bantları hedef olacaktır ve özellikle bu 1350 dolarların geçilmesiyle beraber yukarıdaki 1500 ve sonrasında 1680 dolar bantları sırasıyla hedef haline gelebilir. Takip etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ethereum'un şu an için Bitcoin'den de bullish durduğunu söylememiz kısa vade olarak söz konusu. Ripple XRP grafiğine geldiğimiz zaman düşen trendle beraber Ethereum ve Bitcoin'e nazaran kötü gözüktüğünü söylemeliyiz. Özellikle bu kilitler ve bazı balina hareketlerinden kaynaklı belli sıkıntılar içerisinde trend içerisinde trend yapıyor. Bakınız burada bir düşen trend, sonrasında bu düşen trendin içerisinde Bir düşen trend daha, tepeler sürekli daralarak aşağı yönlü gidiyor. Şu an için yatayda ana destek diyebileceğimiz bölge 0.33 dolar bantları arkadaşlar. Burada oboya benzer bir görüntüyle beraber ciddi bir aşağı yönlü gidiş durumu da söz konusu olabilir. Özellikle kırılım öncelikle 0.32 dolarlar, sonrasında aşağıda bulunan 0.30 dolarlara kadar XRP grafiğini indirme potansiyeline sahip. Şimdilik takip edeceğimiz senaryo 0.33 dolar. Kırılımda da yukarıda fiyatı bekleyeceğimiz bölgeler 0.36 dolarlar, takip etmeye devam. Matic Polygon güzel haberleriyle beraber tabii ki tırmanışına devam ediyor. Yatayda da saatlikte baktığımızda yükselen trend güzel bir şekilde ilerliyor arkadaşlar. Fakat ikili tepe formasyonu burada oluşma ihtimali var. Dikkatli olmakta fayda var. Bu formasyon nasıl oluşabilir? Bakınız burada tepe ile beraber şuradaki trend kırılımı söz konusu olur ve aşağıda bulunan 0.77 dolar bölgeleri kırılır ise arkadaşlar burada muhtemelen aşağıda bulunan 0.74 seviyeleri ve sonrasında biraz daha aşağı burada 0.73 bölgelerine doğru bir iniş gerçekleşebilir. İkili tepe formasyonunun nihai hedefini söylüyorum. Fakat şu an yatayda güzel destekleri var. Buradan sekme ihtimaliyle beraber yukarıya bile gidebilir. Çünkü önemli haberleri bulunuyor arkadaşlar. Bu yatay destek bölgesi 0.786. Buranın altına kırarsa da 0.77'dir. Yukarıdaki yeşil alanımızın bulunduğu direnç bölgesi 0.80. Bura kırılırsa yukarıda 0.82 direncimiz var. Buradan sonra birazcık daha öne açık 0.86'lar, 86'dan sonra da yukarıda bulunan 0.93 direnç bölgeleri bulunuyor. Bunları niye söylüyorum arkadaşlar? Burada take profit yapabilmemiz için yukarıdaki take profit bölgesi de burasıdır. Değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum. Şimdiden hepinize bol kazançlar dilerim. Evet arkadaşlar, videomu burada sonlandırıyorum. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Herhangi bir sorunuz varsa bana yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Şimdilik hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.